Merhaba. Bugün size dilimleyici ve zaman çizelgesi nasıl eklenir onu göstereceğim. Öncelikle dilimleyici ve zaman çizelgesi eklemek için verilerimizi ya tablo formatına çevirmemiz gerekiyor ya da pivot tablolarla işlem yapmamız gerekiyor. Şimdi peki nasıl yapacağız? Öncelikli olarak tablo formatına çevirerek dilimleyici ve zaman çizelgesi eklemeyi sizlere göstereceğim. Bakın ekle sekmesine geliyorum ve tabloya tıkladıktan sonra bakın tablomuzun verileri seçiliyor ve tamam dedikten sonra bir verilerimi tablo formatına çeviriyorum. Bakın tablo formatında dilimleyici ekleyebiliyorum verilerime. Bakın buradan örneğin operatör adını seçerek buradan bir dilimleyici ekleyip dilimleyici ile ilgili işlemlerimi bakın buradan kişileri seçerek filtreleme işlemlerini de dilimleyici ile birlikte kolayca yapabiliyorum. Bakın gördüğünüz gibi buradan seçerek ilgili işlemleri gerçekleştirebiliyorum. Buradaki çarpıya basıyorum ve temizliyorum. Siliyorum verilerimi. Şimdi aynı şekilde ben verilerimi tablo formatından pivot tabloya çevireceğim. Ve bu sefer dilimleyici ile birlikte zaman çizelgesi de nasıl ekliyorum sizlere onu göstereceğim. Bakın verilerimi seçiyorum. Yine ekle sekmesine geliyorum. Burada önerilen pivot tablolar diye bir şey var. Bunlardan bir tanesini seçerek hızlıca pivot tablo oluşturabilirim. Fakat ben bunu istemiyorum. Bakın pivot tablo diyorum ve yeni çalışma sayfasına bir pivot tablo ekliyorum. Bakın buradaki operatörlerimi satırlara, üretim adetlerinde gördüğünüz gibi buradaki değerler kısmına toplam üretim adedi olacak şekilde ekledim. Şimdi bir tık daha büyüteyim. Bakın buradan verilerimi seçiyorum ve sağ tıklayıp hücreleri biçimlendir diyerek gördüğünüz gibi sayı biçimine çeviriyorum. Binlik ayracı kullanıyorum ve virgülden sonra ondalık basamak sayısını 0 yapıyorum. Gördüğünüz gibi burada ilgili pivot tablomu oluşturmuş oldum. Görünüme geliyorum. Kılavuz çizgilerimi de kaldırayım. Görselliği güzel bir çalışma olsun. Şimdi buradan tasarımdan rengimi de değiştiriyorum. Tasarımımı da değiştiriyorum. Bakın yeşil renkli bir pivot tablo oluşturmuş oldum. Şu en üstteki satırı da silelim. Evet, bir tık üste çıkartmış olalım. Bakın pivot tablomun üstüne tıkladığımda pivot tablo analizi ve tasarım diye iki farklı sekme açılıyor. Pivot tablo analizi kısmında bakın dilimleyici ekle diyerek ben buradan gelip operatör adıma ait, işte ürün adına ait, üretim adedi, hurda adedi, hurda oranı ve tarihe ait dilimleyiciler ekleyebilirim. Ama ben burada operatör ve ürün adı olacak şekilde iki farklı bakın dilimleyici ekledim. Şimdi ben bu dilimleyicilerle ilgili, dilimleyiciler bu şekilde mi kalıyor? Hayır, bunların da bir tasarımı var ve bunlarla ilgili tasarımları da yapabiliyorum. Bakın dilimleyicinin üstüne tıkladığımda dilimleyici diye bir iletişim kutusu açıldı. Buradan bakın alta tıklıyorum. Yeşil renkli olan, yani pivot tablomla uyumlu olsun diye yeşil renkli olan dilimleyici de seçebiliyorum.
Bakın aynı şekilde ürün adı dilimleyicisine gelip onu da yeşil renkli seçerek gördüğünüz gibi verilerimle uyumlu hale getirebiliyorum. Bakın bu köşelerden tutup istediğim gibi boyutunu ayarlayabiliyorum. Ben burada gelip bakın sütunlar yan yana tek sütun olduğu için şu anda verilerim biraz daha düz gözüküyor. Bakın ben sütunları arttırarak gördüğünüz gibi 3 sütunlu bir dilimleyici, ürün 1, ürün 2, ürün 3 olacak şekilde böyle bir dilimleyici ayarlayabilirim. Aynı şekilde operatörler için de bakın tıklıyorum. Sütunlar 3 sütun ve hatta 4 sütun olacak şekilde biraz daha böyle genişletip gördüğünüz gibi 3 sütunlu bir dilimleyici hazırlayabiliyorum. Bakın burası gördüğünüz gibi çoklu seçim yapmamıza yarayan alan. Buna tıkladığımda bakın ben buradan kişileri çıkartarak gördüğünüz gibi buradan gerekli filtreleme işlemlerini yapabilirim. Ya da filtreyi temizle deyip bakın bunu da kaldırıp örneğin Ali Bakıcı seçtikten sonra çoklu seçim deyip bakın Ali Saran'ı, Ali Sarmaz'ı, Aslı Mermer'i de seçerek gördüğünüz gibi dilimleyicimdeki verilerimi hızlıca filtreleyebilirim. Buradan istediğim kişilerin üretim adetlerini görebilirim. Ben buraya sadece üretim adedimi getirebilirim yan yana. Hayır, bakın üretim adedinin yanında ben bir de bu kişilerin hurda adetlerini, hurda oranlarını göreyim istiyorum. Bakın toplam hurda oranı olacak şekilde geldi. Ben burada toplam hurda oranını görmek istemiyorum. Değer alanı ayarlarından bakın ortalamayı seçiyorum ve her bir kişinin yapmış olduğu ortalama hurda oranlarını yüzdelik biçime çevirdim bakın ve virgülden sonraki kısmını iki basamaklı olacak şekilde ayarladım. Bakın her birinin gördüğünüz gibi üretim adedi ve ortalama hurda oranlarını getirmiş oldum. Buradan Mirza Çolak'ı seçelim, Kamil Özmen'i seçelim, İbrahim Şallı'yı seçelim. Bakın gördüğünüz gibi istediğim kadar kişiyi seçebilirim ve aynı zamanda filtreyi temizle dersem bakın bütün verilerimi, bütün kişilerimi seçebilirim. Bakın Ali Bakıcı'nın ürün birden yapmış olduğu üretim adedi, bakın buradaki kişilerin ürün birden yapmış olduğu üretim adedi. Şöyle bunu da kaldıralım. Örneğin Ayşe Çuhadar'ın, Canan Kalır'ın, Doğuş Rasat'ın, Ebrar Cevher'in ürün birden yapmış oldukları üretim ve hurda adetlerini buradan kolayca filtreleyebilirim. Bakın kaldırıyorum filtreyi. Alttaki filtreyi de kaldırıyorum. Bakın buradan dilimleyiciye tıklıyorum. Dilimleyiciden yüksekliğini buradan da ayarlayabiliyorum aynı zamanda dilimleyicimin ve göstermek istediğim çok önemli özelliklerden bir tanesi de bakın dilimleyicimin üzerine sağ tıklıyorum ve dilimleyici ayarları diye bir alan açılıyor karşıma. Bakın bu dilimleyici ayarlarından başlığı görüntüleyi tikini kaldırırsam eğer buradaki başlığı kaldırmış olacağım. Bakın tamam diyorum.
Ve kaldırıyorum. Tekrar sağ tıklıyorum. Dilimleyici ayarları diyorum. Ve açılan dilimleyici ayarları iletişim kutusundan başlığı görüntüle diyorum. Başlığı buradan dediğim gibi kaldırabiliyorum. Sadece kişilerimin yer aldığı bir dilimleyici eklemiş oluyorum. Aynı şey bu ürün adı dilimleyicisi için de geçerli. Bakın dilimleyici ayarlarına geliyorum. Başlığı görüntüleyi kaldırıyorum ve gördüğünüz gibi yalnızca verilerim görünecek şekilde buradan ilgili ayarları gerçekleştiriyorum. Bakın bunun üstüne gelip sağ tıklayıp boyut ve özellikleri açıp bakın buradan boyut ve özellikleri, işte konum ve düzeni gibi ilgili değişiklikleri buradan da gerçekleştirebiliyorum. Şimdi ben bu verilerime bir de zaman çizelgesi ekleyeceğim. Onu nasıl yapacağım? Yine aynı şekilde bakın pivot tablo analizine geliyorum. Pivot tablomun üzerine tıkladıktan sonra zaman çizelgesi diye bir seçeneğim var. Zaman çizelgesini yalnızca tarih içeren verilerimize uygulayabiliyoruz. Bakın bu verimizde, bizim buradaki verimizde tarih içerdiği için bakın tarih diyorum ve tamam diyerek gördüğünüz gibi dönemlere ait ve buradan biraz daha genişletelim bunu. 2030 yılına ait 12 aydan oluşan bir zaman çizelgesi eklemiş olduk. Bakın buradan genişleterek buradaki ilgili işlemlerimi de gerçekleştirebiliyorum. Aynı şekilde bu zaman çizelgesinde bakın benim renklerimle uyumlu olsun diye yeşil renk olacak şekilde kolayca ayarlayabiliyorum. Bakın ben buradan Ocak ayını seçtiğimde Ocak ayına ait bütün arkadaşlarımın satışlarını filtreleyebiliyorum. Bakın Şubat'ı seçtiğimde Şubat, Mart'ı seçtiğimde Mart, Nisan'ı seçtiğimde Nisan. Bakın Ocak, Şubat, Mart yani ilk çeyreği seçip örneğin ürün 1'den kimlerin satış yaptığını görebilir ve bu kişileri tek tek analiz edebilirim buradan gördüğünüz gibi ya da CTRL'ye basıp hepsini seçerek gördüğünüz gibi ürün 1'e ait satış adetlerini ve kimlerin satış yaptığını ve en çok kimin satış yaptığını, bakın sıralı diyorum, büyükten küçüğe diyorum, en çok kimin satış yaptığını buradan kolaylıkla analiz edebiliyorum. Ürün 2'yi seçersem aynı şekilde ilk çeyrekte 2030 yılında bu arkadaşlarımın ne kadar ürettiğini ve ne kadar ortalama hurda oranı çıkarttıklarını buradan kolayca görebiliyorum arkadaşlar. Bakın ikinci çeyrek için üretim adedi ve hurda oranlarına bakalım ürün 2'den ve gördüğünüz gibi ürün 3'ten de aynı şekilde buradan ilgili hesaplamaları yapabiliyorum. Bakın tamamını seçiyorum ve buradan da aynı şekilde tamamını seçerek ilgili arkadaşlarımın ne kadar üretim ve ne kadar hurda oranı yaptıklarını görebiliyorum. Aynı zamanda ben bu verilerime bakın bir de hurda adetlerini de ekleyebilirim arzu edersem. Burada tamamen tasarım ve çalışma ve analiz bana kalmış arkadaşlar. Alan listesini göster diyorum. Bakın bunun altına geliyorum. Üretim adedinin altına geliyorum. Toplam hurda adetlerini de buraya kolayca ekleyebiliyorum. Bakın gördüğünüz gibi ben burada ilgili aralıklarda neler yapıldığını görebiliyorum. Buradan filtreyi temizle diyerek de bütün verilerime kolayca ulaşabiliyorum. Excel'de dilimleyici ve zaman çizelgesini sizler de verilerinize bu şekilde ekleyebilir ve verilerinizi kolayca analiz edebilirsiniz.